Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, uzun zamandır sizlerden aldığım soruları sonunda yanıtlayacağım bir video çekiyorum. O zaman izlemeye geçelim. Welcome to my channel. This is Ku'story. K-pop hayranı biri demiş ki Kore'de eğlenmek ya da Kore'de okul, tabii ki biliyorum bir şeyler ama orada yaşayan birinin anlatmasını istiyorum demiş. Öncelikle Kore'de eğlenmek deyince tabii ki içkiler geliyor aklımıza. Koreliler gerçekten çok da eğlenmesini biliyorlar arkadaşlar. Mesela tüm günü yoğun, stresli bir şekilde geçirdikten sonra mutlaka burada hoesik denilen bir şey var. Türkiye'de de böyle şeyler var ama tabii bu kadar yaygın değil. Hep birlikte toplanıyorlar ve işte çalıştıkları firmadan bu e, yemekler için de para desteği geliyor zaten. O firmanın parasıyla alıyorlar zaten bunları. Gidiyorlar, içiyorlar. Daha sonra karaoke'ye gidiyorlar biliyorsunuz. Oda şeklinde olan karaoke'lerde birlikte eğleniyorlar. Eğlenmeyi güzel biliyorlar, evet. Ama sevmediğim bir şey var. Bunu size kimse söyledi mi veya bir yerden duydunuz mu bilmiyorum. Ama Kore'de maalesef o içki masalarında çok şeyler dönüyor. Tanımadığınız birisiyle ilk buluştuğunuzda içki içmeniz çok normal bir durum Kore'de. Çünkü içkinin ee, o nasıl derler, ilk tanıştığınızda tuhaf bir atmosfer olur ya tanımadığınız için. Çok böyle rahat konuşamazsınız falan. O atmosferin dağılması için neden konu içkiye geldi? Çünkü Kore'de eğlenmek deyince içmekten başka bir şey aklıma gelmiyor. Korelilerin eğlencesi tek olarak içki maalesef. Kore'de okul hayatıyla ilgili zaten bir video çekmiştim. Yani ben şimdi normal üniversite hayatını çok bilmediğim için aynı olduğunu düşünüyorum Türkiye'de. Yani derse gidiyorsunuzdur falan ama onun dışında sınıf arkadaşlarınızla bir sürü etkinliklere falan gittiklerini biliyorum üniversitelilerin. Ama yüksek lisans tabii ki çok farklı ve okuduğunuz, e, master yaptığınız alanda da değişiklik gösteriyor tabii, bağlı bir durum. Yani e, daha bilimsel alanlardaysanız firmaya sanki bir yerde çalışıyormuşsunuz gibi giriş çıkış saatleriniz oluyor. Çünkü size maddi destek de sağlıyor laboratuvar. O yüzden yani bu Kore'de okul çok genel bir kavram. Ben bunun yüksek lisans kısmı ile ilgili bir video paylaşmıştım zaten. Oradan K-pop hayranı birinin oradan istediği şeyini bulabileceğini düşünüyorum. <laughs> Arkadaş dalgasına demiş ki koca bulabiliyor muyuz demiş.
Yani koca, yani isterse, tabii şimdi bunun şakasına sorduğunu biliyorum. Bence hiç cevap vermeyeyim çünkü bu arkadaş da biliyor bu sorunun cevabını. Ben direkt bu soruyu geçiyorum. Sinancım demiş ki Allah'ım yardımcı vlogger olma şansı demiş. Sinancım benim kendime hayrım yok. Sana ne faydam dokunur diyeceğim ama hadi belki buradan e, böyle şeyini, I D'ni falan da paylaşacağım için hani belki kızlar sana yürür. Cicil Lalla demiş ki sokaktaki kızların veya erkeklerin ortalama güzelliği dizilerdeki gibi olup olmadığını merak ediyorum demiş. Buna nasıl cevap versem? Şimdi öncelikle arkadaşlar güzellik ve yakışıklılık Kore'de bulunduğunuz şeye göre, bölgeye göre değişiyor. Nasıl diyeceksiniz? Normal bir işte bir alandan bahsediyorsak tabii güzel kızları var. E, yakışıklı erkekleri var. Ama mesela Gangnam, Shinsa, yani bu tarz yerlerde herkes güzel ve yakışıklı ama ama diye özellikle belirtiyorum. Tek tip, tek tip güzel ve yakışıklılık var.
Yani
Yani Kore'de. Kore'de tek tip güzel anlayışı var. Yani güzellik deyince tek tip. Mesela ne oluyor? Gözlerinin büyük olması. İşte V-line'ın olması. Değil mi? İşte burada göz katlanma çizginin olması. Bu Kore'nin güzellik anlayışları. Dolayısıyla görüntüsünden memnun olmayan bir kişi estetik ameliyata karar verip gittiğinde herkes aynı fabrikadan çıkmış gibi e, oluyor. Dolayısıyla Gangnam ve Shinsa'da dolaşırken birbirine benzeyen güzel ablalarımız, yakışıklı abilerimizi görebilirsiniz. Ama burada güzellik konusunda şöyle diyeceğim. E, dizilerdeki kadar güzel mi? Evet, güzel kızlar var yani sokaklarda görebilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim güzellik olarak. Gerçekten Korelilerin ciltleri bebeksi ve saçları mükemmel, pürüzsüz, böyle ipek gibi. Şu anki soru beni çok şey yapacak. Çok konuşturacak bir soru ama çok konuşmayacağım. Kore'de herkes hep güler yüzlü ve yardımsever mi demiş. Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, Kore'de herkes hep güler yüzlü ve yardımsever görünüyor. Yani görünüyor diye niye diyorum? Mesela yeni tanıştığınız biri olabilir, arkadaşınız olabilir, hiç fark etmez. Gerçekten sizin önünüzde size çok güzel davranıyorlar. Kibar. O Asyalıların o birbirine saygı anlayışları var ya, böyle eğilmeler, saygılar, sevgiler falan. Ama ben bunun samimiyet olduğuna inanmıyorum. İnanmıyorum demeyeceğim. Samimiyet olmadığını biliyorum. Çünkü bu sadece Korelilere özgü bir şey değil ama Japonya'da daha fazla diye biliyorum. Gerçekten gözünüzün önünde size samimi, güler yüzlü ve arkadaşça davrananlar arkaya döndüğünüzde Sizi böyle sırtınızdan bıçaklıyorlar arkadaşlar. Şimdi diyeceksin ki yani böyle şeyler Türkiye'de de oluyor. Evet, Türkiye'de de oluyor. Özellikle kızlar arasında zaten bu tarz şeyler çok oluyor ama bizim arkadaşlığımız da arkadaşlık. Yani bununla ilgili bir soru daha vardı. E, arkadaşlıkla ilgili yanlış hatırlamıyorsam. Orada zaten detaylı cevap vereceğim için bu konuyu geçiyorum. Herkes güler yüzlü ve yardımsever mi sorusuna diyorum ki öyle görünüyorlar ama aldanmayın. Sema Sartas demiş ki oradaki öğrenci evleri nasıl? <sighs> Arkadaşlar maalesef Türkiye'deki gibi bir öğrenci evleri beklemeyin. Çünkü mesela ben nerede kalıyorum? Yurt gibi bir yerde kalıyorum. Okula bağlı olan yurtlar var ya da ne bileyim böyle one room tarzı yerler var. Ama Türkiye'deki gibi böyle birkaç arkadaş danaya girer gibi eve girmiyorlar. Tabii ki öyle yapanlar vardır ama yani ben Seul'de yaşarken de şu an burada Suwon'da yaşarken de gördüğüm genelde insanlar tek yaşamayı sevdikleri için tek odalı evleri tutuyorlar. Dolayısıyla öğrenci evleri diye bir şey Türkiye'deki gibi bir şey değil yani burada. Tek başınıza yaşadığınız bir oda. İçinde işte mutfağı, tuvaleti, banyosu olan bir odadan bahsediyoruz. Öyle hep birlikte yaşanılan bir öğrenci evini ben hiç daha görmedim. Belki daha şehir dışı yerlerde bu tarz evler olabilir. Biz bir ara Gülay ablayla birlikte çalışmıştık. Güzel yorumlar yazmış. Onları da videoya ekleyeceğim. Demiş ki senin gibi Kore hayranı olan bir yeğenim, yeğenim var. O seninle tanışmayı çok istiyor. Senden çok bahsettim demiş. İkinci bir şey olarak da demiş ki canım merhaba, harikasın. Vallahi Kore hayalindi ve bu hayalini gerçek, gerçekleştirmen takdire şayan, dem- şayan demiş. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum Gülay ablacığım. Güzel yorumların için. Luna bir üç beş dört beş sıfır dört sıfır. Bu nasıl aydı Luna? Değiştirir misin Lunacığım? Demiş ki Luna bir sürü soru sormuş ardı ardına. Demiş ki yüksek lisans için gidince barınma imkanı sağlıyorlar mı? Yoksa yurt imkan, imkanları burslar için mi sadece? Arkadaşlar yani yüksek lisans için barınma imkanı yok. Böyle bir şey yok. Okulun yurdunda kalmak istiyorsanız da Türkiye'den farklı olarak yok bursludur, yok asildir, yok yedektir, öyle bir durum yok. Burslu da olsanız, burssuz da olsanız yurta, yurda girebilmek için başvuruyorsunuz. Onlar daha sonra artık nasıl bir e, sistem sıralama uyguluyorlarsa yurda girebiliyorsunuz. Burslu olmasanız da girebiliyorsunuz. Ama bir imkan diye bir şey değil. Parasını verip giriyorsunuz yani öyle düşünün. Yine aynı Luna demiş ki orada iş bulabilmek için neler yapmıştın? Yani İş olayı, hatta bununla ilgili bir soru daha sormuş. Onu da birleştirerek cevap vereyim. Part-time iş bulmak zor mudur? Bir yandan yüksek lisans yaparken bir yandan çalışmak istiyorum demiş. Şimdi öncelikle ben burada iş konusunda sadece part-time yapmıştım. O da dil okuluna, Korece dil okuluna giderken. Onu da zaten size devlet gelir gelmez size burada iş imkanı için, yani iş bulabilmeniz için vize vermiyor, çalışma vizesini. Diyor ki sen buraya Korece öğrenmeye geldiysen kardeşim önce bir altı ay boyunca Koreceni öğren. Ben sana diyor en fazla çalışma iznini altı aydan sonra veririm. Sen de bu sırada Koreceni öğrenmiş olursun. Çünkü çalışırken de Korece kullanman gerekiyor ya. Dolayısıyla gelir gelmez de çalışma vizesi vermiyor. Kaçak çalışanlar tabii ki var ama bunu kesinlikle önermiyorum. Yakalanırsanız ülke dışı ediliyorsunuz ve bir daha giremiyorsunuz diye biliyorum. Part-time iş bulmak zor değil. Yani burada kalmanız için geçerli bir vizeniz varsa ve altı ayınızı doldurduktan sonra part-time iş bulabilirsiniz. Şimdi yüksek lisans yaparken part-time iş yapmak istiyorum dediğinizde benim gibi yani sabah okula gidip yani laboratuvara gidip akşam çıkacağınız bir yüksek lisanstan bahsediyorsanız part-time yapacak ne zamanınız ne de enerjiniz kalır. Ama herhangi bir sözel eşit ağırlık tarzı bir bölüm sadece dersleri dinleyerek ee, yüksek lisansını tamamlayacağınız bir bölümse part-time bulabilirsiniz. Part-time bulmak zor değil ve Kore'de part-time işler çok yaygın. Çoğu öğrenci geçimini böyle gerçekten geçimini bu şekilde sağlıyor. Demiş ki Kore mi, Türkiye mi? Şimdi şöyle söyleyeceğim. Yani çok detay cevap verirsem uzar da uzar ama Kore'yi sevdiğim yönler de var. Türkiye'yi sevdiğim yönler de var. Yani ne anlamda? Kore mi, Türkiye mi? Yani şunu söyleyeyim. İnsanlar olarak dersen Türkiye. Evet. Türk insanında da sevmediğim, yani sevmediğim şeyler demeyeceğim de son zamanlardaki kötü olaylardan dolayı işte tecavüz, taciz, sadece insana yapılan, kadına yapılan tecavüzden değil hayvanlara yapılan tecavüzden de bahsediyorum. İnsanlık olarak şu an biraz Türkiye evet hmm, kötü haberlerle çok şu an gündemde olsak da ben çevremdeki insanları düşünerekten samimi insanların da Türkiye'de olduğunu düşünüyorum. Kore'de, Koreli insanlarla kıyasladığımda. Ha, güvenlik açısından sorarsanız tabii ki Kore. Yani Kore'de tabii ki tehlikeli yerler var. Yani yok değil. Ama gecenin bir yarısı istediğiniz kıyafetle hemen hemen Seul gibi bir yerden bahsedeceğim. Busan da aynı şekilde diyebiliyorum. Yürüyemeyeceğiniz sokak yol yok. Kimse size bir şey yapmaz. Yani yapan yerler de vardır tabii ki. Yani güvenlik olarak Kore, insanların samimiyeti olarak Türkiye, para kazanma olarak Kore.
Ne bileyim yemekler olarak Türkiye. Bir sürü kategoride Kore mi Türkiye mi diye cevaplarım değişebilir. Umarım anlatabilmişimdir. Ecem'cim demiş ki Yijin kim? Namçin innayo demiş. Yani demiş ki erkek arkadaşın var mı? Şöyle cevap veriyorum. Herkes benim erkek arkadaşım. Yani şöyle, şu an erkek arkadaşım tabii ki yok. Fiilen en son zaten başıma gelen bir durumdan da bahsetmiştim. Ölüm tehdidiyle ilgili bir video var. İzlemeyenler link koyarsam şuralara bir yerlere izlersiniz ya da sonra kanalda bulabilirsiniz. Şu an erkek arkadaşım yok. Olmasını hem istiyorum hem istemiyorum. Çok karışık durumlardayım. Bununla ilgili sonra bir yani detaylı bir video çekilebilir. Yok diye geçiyorum bu soruyu. Cansucuğum demiş ki Kore'de tüy sorununu nasıl çözüyorsun? Lazere mi gidiyorsun ve pahalı mı demiş. Kore'de lazerin çok pahalı olmadığını biliyorum. Öyle duymuştum. Ama ben hiç gitmedim. Yani fırsatım olmadı. Aslında deneyebilirim. Önümüzdeki kışa inşallah. E, tüy sorunumu nasıl çözüyorum? Evde kendi imkan, imkanlarımla çözüyorum. Yani siz lazere de gidebilirsiniz. Ama onun dışında şey de var. Ağda yapan yerler de var. Yani giden arkadaşlarım var. Gayet gidip Türkiye'deki gibi ağdanızı yaptırıp tertemiz <laughs> olabiliyorsunuz yani. Ama biraz pahalı tabii Türkiye'ye göre diyebiliyorum. Çok bilmiyorum. Bilmiyor olabilirim. Ben olsam ağda fiyatına lazere giderdim ama biraz daha üstüne ekleyerek. Evet bak tam söylediğim konuyla ilgili Elifciğim demiş ki bizim arkadaş bağlantısı anlayışımızla onlarınki bir mi? Tek bir cevap vereceğim. Tek bir cevap derken şöyle yani şöyle bir nefeste anlatmak gerekirse bu arkadaş ilişkisini Kore'deki hiç bizim arkadaş ilişkimizde alakası yok arkadaşlar. Gerçekten Kore çok e, herkes, yani herkes her an birbiriyle yarış içinde. Bu okulda da böyle, iş yerinizde de böyle. İnsanlar hep en iyisini almak istiyor, en iyisi, en iyisine sahip olmak istiyor, güzel olmak istiyor, para kazanmak istiyor, iyi evde yaşamak istiyor, iyi arabaya binmek istiyor. Ve bunlar olurken tabii ki çıkarının olmadığı insanlar maalesef birbirleriyle görüşmüyorlar. Yani sizin arkadaş diyeceğiniz kişi Kore'de size ihtiyacı vardır ki sizinle arkadaştır. Bunu çok net söylüyorum. Ve yani şöyle de bir durum var. Bir Korelinin Koreliyle arkadaşlığın yaptığı arkadaşlığı size yapmasını çok beklemeyin. İlla ki vardır istisna, istisnalar. Çok ben böyle kural kural gibi söylemeyeceğim ama ben ve çevremdekilerin yaşadıklarını bildiğim için konuşuyorum. Gerçekten sizle ilgili çıkarı varsa sizinle arkadaşmış gibi görünür gerçekten ama bizdeki gibi mesela arkadaşımız hastalansa bir şey olsa biz işimizi gücümüzü bırakır gideriz değil mi? Hastaneye gitse başında bekleriz falan. Hayır. Kore'de öyle bir şey yok.
Alex Mir demiş ki hi demiş. Hi Alex. Welcome to my Instagram. Demiş ki I am Simge, a, Simge bilmiyorum nasıl okunduğunu. K-pop şirketleri hakkında ne düşünüyorsun demiş. K-pop şirketleri hakkında ne düşünüyorsun? K-pop şirketleri hakkında çok bir şey bilmiyorum ama şunu biliyorum. Yani o şirkete bağlı olan idol gruplarını çok zorladığını biliyorum. Çok hayatlarını kısıtlandırdığını biliyorum. Onun dışında çok bir şey bilmiyorum. K-pop şirketleriyle alakalı aslında çok cevap veremedim ama kusura bakma. Kore'de Türkiye'deki gibi bu kadar kadına ve hayvana tecavüz haberleri oluyor mu? Merak ettim demiş Nazlı Korkmaz doksan dört. Bu beni çok heyecanlandıran sorulardan bir tanesiydi. Nasıl cevap vermem gerektiğini gerçekten çok düşündüm. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Yani şunu, şunun cevabını bilmiyorum. Türkiye'de tecavüz genelde evli erkekler tarafından mı yapılıyor ya da bekar erkeklerden mi? Buna vereceğim şöyle bir cevabım vardı çünkü. Öncelikle Kore'de bu kadar tecavüz haberleri haberleri olmuyor. Yani öyle haberlerde biz tecavüz olayları çok görmüyoruz yani açıkçası. Zaten olduğu zaman da tüm ülke çapında yankı yapıyor zaten bu tarz e, haberler. Ama ben olmamasının sebebini şuna bağlıyorum. Çünkü az önce de bahsettiğim o Korelilerin eğlence hayatındaki birlikte içki içme, o masalarda neler döndüğünü söylemiştim ya. Aslında onunla bağlantılı. Çünkü yani bunu <laughs> hani söylemek ayıp gibi mi gelecek bilmiyorum da. Kore'de seks normal bir şey arkadaşlar. Yani bir kadınla bir erkeğin cinsel ilişkide buluş, bulunması gayet normal olduğu için aslında insanların bu duyguya açlığı yok. Yani Türkiye'de yapılan bu işte baskı veya işte kültür mü diyoruz artık, kültürden dolayı maalesef yani, ama bunu da şöyle söylüyorum. Eğer hani bir evlilik hayatı olmayan bekar insanlar tarafından tecavüz daha çok yapılıyor diye bir haber, öyle bir istatik, istatistik gibi bir şey varsa ben sebebini buna bağlıyordum. Hani o açlığı, o duyguyu, o ihtiyacını giderememesi diye düşünüyorum. Tabii ki kabul edilebilir bir şey, kabul edilebilir bir şey değil. Yani ben burada tecavüz <laughs> savunuyor falan değilim. Tamamen e, Türkiye'de çok ulaşılır bir durum olmadığı için bence önüne gelen kadına, hayvana bu tarz iğrenç şeyleri yapıyorlar diye düşünüyorum. Ama bildiğim kadarıyla evli erkekler de tecavüz yapıyor. Tecavüz ediyor yani. Neden? Evdeki karısı mı yetersiz?
Ya da ne bileyim nasıl bir Müslümanlık, nasıl bir insanlık anlayışı bilmiyorum. Yani benim buna verebileceğim cevap, tecavüz haberlerini biz çok duymuyoruz. Zaten insanlar e, ilişkinin normal ol, bir şey olduğunu düşünerekten normal hayatlarında bu ihtiyaçlarını giderdikleri için ekstra bu tarz şeyler olmuyor diye düşünüyorum. Kendi nacizane fikrim. Kore'nin en sevmediğin ve seni şaşırtan özellikleri. Ay buna böyle var ya, böyle küfür ede ede bir sürü cevap veririm de. En sevmediğim özelliklerinden bahsedeyim. İnsanların ikiyüzlülüğü. Yüzünüzde görüp arkanızdan o yüz seksen derece dönmeleri. Bir de bunu Asya kültürü adı altında size yutturmaya çalışan bir kitle de var. İnsanların önünde öyle davranmanın e, görgü kuralı olduğunu, öyle olması gerektiğini size bir, size bir de bunu ikna etmeye çalışan bir kitle de var Kore'de. Ama bence biz e, biz daha normaliz. Yani ben sevmediğim bir insana sevmediğimi söyleyip gayet onunla ilişkimi bitirebilmem bir medeniyet değil mi? Çünkü ben de karşımdakini seviyormuş gibi davranıp da karşımdakinin de bana olan duygularını kullanmış oluyorum. Aslında sevmiyorum. Ama işte görgü adı altında öyle davranmamı istiyorlar. Ben de tam tersiyim. Sevmiyorsam sevmiyorum. Konuşmak istemiyorsam konuşmak istemiyorum. Bence olması gereken de bu yani. Kimseyi kandırmaya gerek yok. Beni şaşırtan özellikleri konusunda ben Kore'nin bu kadar güvenli bir yer olduğunu bilmiyordum. Gerçekten çok şaşırmıştım yani bu kadar güvenli olup gece rahatça dolaşabilmem çok şaşırtıcı bir durum. Çünkü Türkiye'de bu tarz yerler var ama yani işte böyle şey yerlere göre çok belirli spesifik yerlerde rahat dolaşabilirsiniz. Her yerde rahat dolaşamazsınız ama Kore'de her yerde rahat dolaşıyorsunuz gerçekten. Beni şaşırtan özellikleri, bu kadar aileye bağlı olduklarını bilmiyordum. Ama bu kadar aileye bağlı olup da insanlık ilişkilerinin bu kadar zayıf olduklarını da tahmin etmemiştim. Bu beni çok şaşırtmıştı. Yani burada insanlık namına vicdan, merhamet hiçbir şey aramayacaksınız. Bu duygularınızı atıp gelin Kore'ye geleceksiniz. Çünkü ben mesela şunu fark ediyorum. Kore'de yaşadıkça ben biraz e, taşlaştım gibi bir şey oldu. Yani bunu yani merhametsizleşmek değil de bir böyle şeyim yani böyle daha bencil mi yaşıyorum acaba? Böyle sanki tek başıma olsam da kimseye ihtiyacım yokmuş gibi. Biraz merhametsizleştim mi acaba bilmiyorum. Kore beni çok değiştirdi kişilik olarak da. Ama maalesef burada biraz hayatta kalmak için de öyle mi olmak gerekiyor bilemedim. Yani sevmediğim şeyleri ben de mi yapmaya başladım acaba? Kızları dizilerdeki gibi gıcık mı? Bir de çoğu erkek yabancıyız diye mi sevgili olmak istiyor? Evet, dizilerdeki gibi gıcık mı? Yani evet, entrika falan diyorsan yani böyle O tarz tiplemeler olur ya dizilerde falan. Evet, öyle insanlar gerçek hayatta da var. Öyle olmasa bile dediğim gibi samimi olmasa da size samimi gibi görünen kızlar da var. Bu da bir gıcıklıktır bence. Ve erkekler diyor yabancıyız diye mi sevgili olmak istiyor? Yani <laughs> buna şöyle bir şey cevap vereceğim. Yabancıyız diye sevgili olmak istemiyorlar. Yabancıyız diye bizimle ilişkiye girmek istiyorlar. Birlikte olmak istiyorlar. Çünkü o onların fantazisi. Yani Koreli erkeklerin hayallerinden biri yabancı bir kızla birlikte olmak. Ama birliktelik derken öyle sevgili olmak anlamında birliktelik değil. Cinsel ilişki anlamında birlikte olmak istiyor. Ve genelde zaten hala Koreli çoğu aile yabancı bir gelini çok kabul etmiyor. Hiç sorunsuz kabul edeni duymadım. Yani çoğu burada evli olan kişiler de illaki bir şekilde bir noktada sorun yaşayıp da artık en son hani çözümlenip de evleniyorlar. Herkes mutlaka yabancı gelin olduğunda bir Koreli aileler tarafından kabul edilmiyor maalesef. Çünkü eskiden süregelen bir inanış var. Şu an tabii çok genç kesimde yok ama e, yabancı birisiyle Koreli evlendiğinde hani kanlar karışıyormuş ya, mix oluyor ya mesela çocuk. O zaman işte kanının kirlendiğini falan düşündüğü dönemleri vardı Kore'nin. Dolayısıyla yabancı ile evliliklere çok sıcak bakmıyorlardı. Hala günümüzde biraz yaşı büyük olan işte dedeler, neneler hala öyle düşünüyorlar. Gençlerde çok öyle düşünce yok gibi görünüyor ama ırkçılar. Yani mesela aynı şey, ben mesela bir Koreli kız olsa, ben olsam bir çocuğa aynı şekilde davransak mesela, hani aynıyız ya kızla. Hatta belki ben daha iyi olayım mesela eğitim konusunda falan filan. Hadi biraz statüm de iyi olsun kızdan. Mutlaka kız. Çünkü Koreli. Irkçılar arkadaşlar. Koreliler maalesef aşırı ırkçılar yani. Dercim demiş ki ünlü biriyle karşılaştın mı hiç, tepkileri nasıl? Genelde sıcakkanlılar mı? Yani yolda ünlü biriyle karşılaşmadım. Karşılaştıysam da bilmiyorum. Hani çok tanıdığım, çok tanıdığım ünlü yok çünkü Koreli. Ama şey vardı, ben ilk buraya geldiğimde Ekstra'ya gidiyordum bir arkadaşla o zaman. O zaman Lee Min-ho'nun dizisi, hani bu Deniz Kızı vardı ya bir dizisinde Lee Min-ho'nun. O dizide bir işte birkaç sahnede Ekstra'ya gitmiştim. Orada Lee Min-ho'yu bizzat gördüğümde gerçekten adam böyle heykel gibi ya. Boyu, posu, tipi çok yakışıklıydı. Ama mesela işte sahne çekiliyor. Araya giriyorlar ya, mola veriyorlar.
Taş. Adam böyle karşınızda duvar. Yani hiç ne bileyim ne bir böyle gülümseme, hiçbir şey yok. Çok soğukkanlılar. Yani hiçbir şey televizyonda göründüğü gibi değil. Tabii ben sadece ona bakarak da kıyaslayamam yani. Sonuçta orada da çekim yapılıyor. O da onun işi belki. Hani öyle olması gerekiyor çekimde, onu bilmiyorum ama yolda karşılaşsak da bence Lee Min-ho aynı suratsızdı yani. Daha ne kadar oradasın demiş yine Kader. Daha dört yıl daha buradayım. Doktoram var. Doktora dört yıl kaldı. Ondan sonra ne olacağını bilmiyorum, Allah kerim. <laughs> Demiş ki Kader, bırakalım her şey dizilerdeki kadar güzel kalsın. Olmaz mı demiş. Olsun, olur. Neden olmasın? Her şey dizilerdeki kadar güzel kalsın. Ama içi işte içi sizi dışı beni mi derler? Dışı sizi içi beni yakar ya. Merve demiş ki abla demiş, benle aynı yaşta olman lazım. Öyle değil miydi Merve? Seni hep takip ediyorum. Kendime Koreli helal süt, süt emmiş. Oppa nasıl edinirim? Teşekkürler demiş. Arkadaşlar <laughs> dalgasına sorduğunu biliyorum ama ben buna yine de ciddi cevap vereceğim. Helal süt emmiş oppa. Böyle bir şey yok. Oppa bulursunuz da helal sütünü boş verin. Sallayın gitsin. Oppa bulduğunuza dua edin zaten. Tilminah demiş ki iyi Korece konuşabildiğin ve çevren olduğu zaman asılmaktan çekindikleri gerçeği demiş. Öncelikle asıldıklarını kabul etmiş ama asılmak bizdeki gibi yoldan geçerken böyle laf atıp asılmak gibi değil. Gerçekten onların fantazilerindeki kızlar yabancı kızlar olduğu için öyle ama mesela iyi Korece konuşabilip çevren olduğu zaman bundan vazgeçtiklerini düşünmüyorum. Ha, çevreden şunu mu bahsediyor acaba? Böyle hani bir Koreli bir çevren var. Yani belki ondan çekiniyor olabilirler çevren Koreli olduğu zaman. Ona bir şey demiyorum. Ama iyi Korece konuşabildiği zaman kimsenin asılmaktan vazgeçtiğini falan düşünmüyorum. Hatta daha çok hoşuna gidebilir yani. Fantazilerindeki kıza Korece bilen bir kız da eklenmiş olup daha da hoşuna gidebilir. Ben hiç asılmaktan vazgeçtiklerini düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, bana gelen ve içerisinden seçtiğim soruları bu şekilde cevaplamış oldum. Çok kısa cevaplamaya çalıştım. Çok video uzun olmasın diye. Son zamanlarda uzun videolar eklediğim için ben editlerken sıkılıyorum. Siz de eminim izlerken sıkılıyorsunuzdur. Umarım cevaplar hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, bildirimlerinizi açmayı, yorum yapmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.